Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de Tux modunu oynuyoruz arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup şimdiden like atmayı unutmayın. Aşağıda da önerileriniz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Bakalım nasıl bir modmuş. Bu arada Türkçe çevirdim. Story mod. Tux'tan hard girelim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Altyazılar geçecek, diyaloglar Türkçe bu arada, tekrardan çevirdim. Gavroçe, bunu defalarca atlattık. Bu ay kira ödüyorsun. Bip. Vay canına, bu hoparlör sistemi nereden geldi? Bip. Doğru, Tux'u kurtarmak için burada olmalısın. Dinle, gitmesine izin vermeyi çok isterdim ama lisede patates kızartmalarımı yedi ve şimdi bedelini ödemek zorunda. Bob. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Güzel. Arka plan hoş. Vokaller de güzel. Konuşurken misliyorum. Sade güzel bir şarkı. Güzel. İlk şarkı bitti arkadaşlar. Devam edelim.
Orada epeyce mücadele ettin. Dürüst olacağım, bunu beklemiyordum. Bob. Henüz kazanmadınız. Bu iblisin birkaç tane daha Spotify aklama hakkı kaldı. Hey Puffy. Cool Rap Beat 2'yi yükle, olur mu? Vay, arkada DJ mi var acaba? Hadi bakayım. Vay. Güzel güzel. Bu şarkı daha güzel arkadaşlar. Süper. Bu da bitti arkadaşlar. Tabi arada çok mu istedik ama olsun. Sonuçta geçtik arkadaşlar. Şimdi karakter sırıtıyor. Pekala, yoruldum. Sesimi kaybediyorum ve yarım saat sonra bir kart yarışım var. Yani sanırım şimdi hile yapacağım eğer sorun olmazsa. Ne hilesi lan? Bob.
3, 2, 1, go!
Lan! Bu ne oğlum? Hayda. Dalga mı geçiyorsun reis?
Vay canına, orayı denemedin bile. Galiba ben kazandım. Tux burada rahatlayabilir ve siz beyler artık eve gidebilirsiniz. İstediğiniz zaman Ravenbridge malikanesine geri dönün. Beep. Peki, adil bir dövüş istiyorsan sana adil bir dövüş vereceğim. Beyler yağmamı giyin. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu zor gibi ya. Vay. Hoba. Şarkı güzel ama hızlı arkadaşlar. Bayağı zor. Hadi oğlum, alacağız. Lütfen. Misler fazla ama alalım da yeter arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şarkılar gerçekten güzel olmuş. Son şarkı beni çok zorladı. Yani bayağı hızlı gidiyor.
Arkadaşlar bu arada modun iki farklı bitişi varmış. Eğer çok fazla mislerseniz benim gibi şöyle diyor. Görünüşe göre puanın canavarı yenemeyecek kadar düşüktü. En azından kızartmasını geri aldı diyor. Eğer ki çok fazla mislemezseniz ve en sondaki kişiyi yenerseniz şöyle diyor. Bu sefer beni alt ettin, yani penguen senin, şimdi konağımı terk et ve asla dönme diyor arkadaşlar. Bunu da bildirmek istedim sizlere. Tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan önerinizi aşağıya bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.